KRİPTO NABIZ kanalından yeni bir XRP Ripple haber videosundan selamlar. Bu videoda yer alanlar yatırım tavsiyesi değildir. 28 Temmuz 2025 tarihinde yapılan resmi açıklamaya göre, PayPal, kullanıcıların artık 100'den fazla kripto para birimiyle ödeme yapmasına olanak tanıyacağını duyurdu. Bu yüzlük listeye dahil edilen kripto paralardan biri de Ripple, XRP oldu. Kripto topluluğu içinde büyük heyecan yaratan bu gelişme, XRP'nin uzun süredir korunduğu güçlü duruşunu destekleyerek fiyatında boğa yönlü bir ivme yaratabilir. Peki bu gelişme, XRP'nin 2025 yılında yeni bir tüm zamanların en yüksek seviyesine, ATH, ulaşmasını sağlayabilir mi? XRP topluluğu PayPal entegrasyonunu dönüm noktası olarak görüyor. PayPal'ın kripto ile öde, Pay with Crypto hizmetlerine XRP'yi resmi olarak entegre etmesi, XRP topluluğunda büyük sevinçle karşılandı. Sosyal medya üzerinde çok sayıda yatırımcı ve analist bu gelişmeyi oyun değiştirici olarak nitelendiriyor. XRP'nin yalnızca spekülatif bir yatırım aracı olmaktan çıkarak, günlük ödemelerde aktif kullanılabilen bir para birimi haline gelmesinin önünü açıyor. PayPal'ın 400 milyondan fazla aktif kullanıcıya ve milyonlarca küresel satıcıya sahip olması, XRP'nin bu büyük ekosistem içinde doğrudan erişilebilir bir ödeme aracı olması anlamına geliyor. Bu da Ripple'ın dünya genelinde benimsenmesini önemli ölçüde artırabilir. Bu videoda yer alanlar yatırım tavsiyesi değildir.